Hepinize merhaba. Şimdi biz birazdan dışarı çıkacağız. Ee, ne yapacağız Ada? Biliyor musun ne yapacağımızı? Ee, Kaan İzmir'e gidecek. O yüzden biz de e, İzmir'e götürülmek üzere limon, portakal ve zeytin e, yaprağı toplayacağız.
Ha.
Onlara götüreceğiz. Çünkü onlardan istediler. Zeytin yaprağından özellikle. Şimdi onları toplayacağız ama ondan önce e, böyle kalmış C D'lerim vardı. Onlara bir bakacağım. Arabaya koyacağım. Kaan'a giderken belki yolda iyi gelir C D'ler <laughs> diye düşünüyorum. Şimdi onlara bir bakayım bakayım. E, arabaya koyabilirim. E, hangi C D'lerden koyabilirim? Onları dinlesin. Burada boş boşuna evde duruyor çünkü hepsi. Burada gördüğünüz gibi bir sürü D V D'ler var. Bunları bilenler bilir. Böyle Milliyet gazetesinden babaanneciğim, e, biriktirirdi. Hepsini alırdı. Ondan sonra böyle birlikte gider alırdık onları. Aa, Göksen'in C D'si var, bakayım. Tamam, bunu dinleyebilir. Hümeyra var.
Anne.
Kaan yolda giderken dinlesin bunları. <laughs> Yalın çok sever dermiş. <laughs> Tamam. Aa, Tarkan var. Tarkan dinlesin. Bunları arabaya koyalım ya. Başka ne var? Aa, Funda Arar var. Onların içinde başka şeyler de olabilir bu arada. Tamam, Funda Arar dinler. Çünkü bazen çekmeyebilir ya da sıkılabiliyor insan. O ne? Yok, bu film yavrum. Film bunlar. Hepsi C D değil. Bir dakika, Tanju Okan var. Tanju Okan'a bayılır dermişim. <laughs> En sevdiği tango dinlesin. Başka var mı? Onlar film film. Bir dakika, çok fazla yok kalmamış herhalde. Ha, Ahmet Özhan var. Evet, bunu da e, şey dinleyebilir.
Bu ne?
Yok, o film. Film oldu. Bakayım içinde C D var mı?
Dede.
Evet, varmış. Tamam, Türk Sanat Müziği dinler. Bayılırım Türk Sanat Müziği'ne gerçekten. Görüyor musunuz? Şunların, bunların kızım, bunların hepsi size ait. Bak burada acayip şeyler var. E, ansiklopedi değerinde yani.
Anne burada da var.
Vahşi yaşam.
Anne.
Ondan sonra sürüngenler bilmem neler. Bak burada Atlas var. Ekvator. Ondan sonra İtalya, Güney İtalya, Sicilya falan filan. Ne ararsan var.
Anne burada şarkılar var mı?
Kutuplar. Yok, orada yok.
Anne bu benim.
Bu kadar galiba. Tamam, sen onu alabilirsin. Araya kaçmış olabilir. Başka var mı?
Yok. Tamam, bu kadar. Ee, orayı kapat hadi, üstüne bir şeyler giyin. Bakalım bunlar çalışacak mı? Şey yapalım. Ee, bunları deneyelim bakalım. Koyalım. Hadi dışarı çıkalım.
Şuraya koyayım.
Tamam, onları koysan. Bak bunlar size ait şeyler ha, ona göre. Çok kıymetlidir yani. Kıymetini bilin. <laughs> Tamam mı? Hadi kapat. <laughs> Evet, şimdi C D'lerimizi deneyeceğiz bakalım.
Gitmiyor.
Çalışıyor mu diye. Bu arada Atanın da şey Adanın da kaplumbağası yani Yusufcuğumuz, sevgili Yusuf'umuzu da e, şeye çıkardık. Dışarı çıkardık. Onu da biraz gezdireceğiz. Hava bugün çok güzel. Şöyle göstereyim size. E, sanki böyle bahardan kalma bir gün var. Harika bir gün gerçekten. Hem birazcık böyle bahçe işlerini yapalım. Oldukça dağılmış etraf görüyorsunuz. Yaprakları falan toplarız. E, portakalları toplayacağız. Portakal e, C vitamini bizimkilere göndereceğiz. Ondan sonra limonlarımızı toplayacağız. Sonra işte e, yapraklar toplayacağız. Zeytin yaprakları. Onları da götüreceğiz. Koronaya biliyorsunuz e, birebir olduğu için, <laughs> koronaya koruduğu için onları da götüreceğiz. Şimdi beraber toplayalım ama ilk önce şu C D'leri bir ada denesin. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu, ona göre ondan sonra diğer işlemlere başlayalım. Yapmaz. Yusuf'u da buraya koyduk. Kendisi burada dolaşacak. Artık o evimizin bir üyesi oldu. Çok mutlu, artık hiç korkmuyor bizden gerçekten. Çok sevimli. Aa bebeğim, çok tatlısın. Çok minnoşsun sevgili Yusuf. Sonra onun hikayesini de size anlatacağız. Biraz daha vaktimiz var anlatmak için. Sürpriz olsun. Bu arada e, bu videoyu çekerken aklıma gelmişken söyleyeyim. Lütfen unutmadan beğeni butonuna basarsanız eğer bizim için gerçekten büyük bir iyilik yapmış olursunuz. Çünkü önerilere daha çok çıkıyoruz beğeni yaptığınız zaman. Şimdiden beğeni atan herkese çok teşekkür ediyoruz. Artık baban şey yapacak. Dinleyecek sürpriz şarkılar <laughs> bizden. Yolda giderken. Kızım onun içinde C D var ya. Açsana. Aç bakayım. Şuraya basacaksın bak. Şuraya basacaksın. Aç onu. İçinden de Sıla çıktı bu arada. Aç bakalım. Çalarsa hepsi çalışıyor demektir. Çünkü hepsi aynı yerdeydi zaten. Oo. Kafa hemen sağlanmaya başlıyor. Evet, hadi bakalım.
Diğer C D
Onları da tek tek sıra sıra deneyelim.
çıkmıyor.
Artık bahçeye doğru yol alalım mı gençler? Ata, portakal toplayacak mısın bebeğim? Hadi bakalım, hadi başlıyoruz.
Anne dur ama bunlar.
Onları da mı deneyeceksin? Tamam, hadi dene onları o zaman. Evet, şimdi Kaan da atın yanına gitti. Onu salacak. Şöyle bir göstereyim size koşuşunu. Gençler siz dışarı çıkmayın, tamam mı? At koşacak çünkü. Evet, şimdi çıkartıyor.
Atımızı. Şuna bakın ya. Muhteşem değil mi? Anam ne yapıyor? <laughs> O tarafa koy. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzelsin bebeğim ya. Harikasın. Vay be. <laughs> Harika asalet. Atımızı da saldık. Ondan sonra eşeği salacak mısın? He? Ha, dışarı mı salacaksın? Onu da dışarı salacakmış. Araba sesi geliyor da çocuklar arabayı mı çalıştırdı acaba diye bir an panik oldum. He, şimdi Kaan da eşeği dışarı doğru salacak. Aldı. Dışarıda artık kendisi. Şöyle. Aradan gör- görünüyor. Birazcık Semoş gezsin bakalım. Oo, kimler gelmiş kimler? <laughs> Ne yaptınız?
Merhabalar. Ne yapayım? At, atı saldım. Eşeği de dışarı gönderdim. Semoş bak dolaşıyor burada.
Evet, aynen dolaşıyor o da.
Kuzularımıza yonca otu verdim.
Hı hı. Öğlen rutin yani.
Evet, şimdi de biraz odun şeyden kesmem.
Biz de sana ne yaptık biliyor musun çocuklarla? Evde kalan e, C D'ler vardı ya, onları verdi, şey yaptık, topladık.
Arabaya <laughs> nostalji.
Arabaya koyduk, denedik. Şimdi ada hepsini deniyor, nostalji yaparsın giderken yolda.
Evet, iyi oldu.
<laughs> Sana e, böyle küçük bir sürpriz yapmış olduk.
Teşekkür ederim. İyi olmuş.
Biliyor musun?
Ne yapalım?
Portakal toplayacağız, limon toplayacağız. Ondan sonra zeytin yaprağı toplayacağız. Bu arada zeytinler de simsiyah olmuş. Onları aslında toplamamız lazım.
Onlar da en tepede kalanlar.
Bayağı büyümüşler, siyah zeytin olmuşlar.
Evet.
Artık sana e, iş düşüyor. Sen artık onları dağıtırsın hayrına. <laughs> Öyle yapacağız. Biz toplayacağız şimdi çocuklarla beraber, tamam mı?
Siz şu yaprakları falan bir toplayın da.
Tamam. Yaprakları toplayacağız zaten önce.
Tamam. Ben işte şimdi şurada odun kıracağım.
Tamam.
Ağır iş.
<laughs> O da bize odun bırakmak için odun kıracak.
<laughs> Tarkan içinde kalacağım şimdi.
Aynen. Olsun. Hadi sana kolay gelsin o zaman. Biz de toplamaya başlayalım. Tamam mı?
Tamam. Başka ne yapacaktık?
Başka odun kıracaktın. Başka işte biz de şey...
Ama orada arabada çuvallar var, onları taşımam lazım.
Ha, onları taşıman lazım. Samanlar falan var. Tamam, hadi o zaman işe koyulalım madem.
Oo, yamyamlar da gelmiş. Küçük yamyamlar. <laughs> Evet, hadi hazır mısınız gençler?
Hadi. Bunları alın bakayım oraya. Kenara koyun. Al atın. Al. Oraya koy.
Aferin aslanıma ya. İki aslanım bunlar benim. Birisi dişi aslanım, birisi erkek aslanım. Efendim anneciğim.
İşte bak bu.
Oo, çok güzel bebeğim. Harika. Hadi yardım edin bakalım babanıza. Babanıza. <laughs> Oy seni küçümen adam. Hava bayağı sıcak ya şu an.
Al bunu.
Vallahi kısa kollu giysem yeriymiş yani. Bu ne böyle? Bir anda ısındı. Ne yaptın? C D'lere baktın mı kızım? He?
Baktım.
Nasıl?
Hepsi çalışıyor.
Hepsi, hepsi çalışıyor mu? Tamam, aferin.
Anne ama Tarkan'ın şarkıları yok.
Ah. Yok mu? Neden yok?
İçinde başka bir C D var.
Nasıl yani? Tarkan'ın C D'si yok mu içinde? Hadi be. Allah Allah. Ne? Hangi C D varmış onun yerine?
Bilmem ki.
Kayıp mı oldu acaba? Başka yerdedir o. Bakarız ona eve gidince. Tamam mı? Hadi portakallar toplayalım artık.
Evet.
Tamam. Hadi portakal topluyoruz. Koş. Koş. Koş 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 koş. Bir dakika ama bir şey söyleyeceğim. Nereye koyacaksınız? Torba ya da büyük bir şey lazım. Onu bulalım önce.
Çuvallarımızı e, temizledik. Hatta yarışma bile yaptık çuvallarla. Çünkü şey torbaya koysam yırtılacaktı. Ondan dolayı ben de e, çuval daha sağlam olur diye en azından tabii bunların hepsini dolduracağım da yani. E, çok olur çünkü canımız çıkar. Allah kafam. <laughs> İşte şimdi e, toplayalım hadi. Ata buraya gelir misin lütfen sen?
Evet.
O da kaçıyor gidiyor. Buraya. Gel buraya. Sen nerelere gidiyorsun bizi bırakıp?
İlk önce bence bundan başlayalım.
Tamam hadi bak şu portakallardan başlayabiliriz. Ne dersin? Şunlar güzel bence. Hem yakın buraya. Al bakalım sen. Hadi beraber. Ben de geliyorum şimdi. Tamam mı? Hadi Ata'ya da ver. Ata da toplasın.
Sen olur mu? Olur.
Olur olur, hepsi olur. Onlar güzel. Zaten onlar bekledikçe tatlanacak. Daha tam böyle e, tadında değil aslında onlar. Onlar bir, iki, üç ay sonra falan, hatta yaz, yaza doğru, bahara doğru daha da güzel oluyor. Şimdi şöyle göstereyim. Şunlar e, portakalımız. Onları koyacağız bir tane. Yani bundan gösteriyorum. Sonra size e, bir şey daha göstereceğim. Bakın bu ne biliyor musunuz? Bu da greyfurt. Çok güzel, acayip lezzetli bir greyfurt. Gerçekten ben çok seviyorum. Çok da tatlı gerçekten bu. Ee, yani normal o pazar portakalları gibi değil, şeyleri gibi değil, yani greyfurtları gibi değil. Daha değişik bir tadı var. Yani bilmiyorum, belki cinsinden ya da aşılama şeklinden olabilir. Bir de bizim şeyimiz var burada, mandalina ağacımız var. Oo, mandalinalar olmuş ya. Olmuş mu bunlar? Oo, harika olmuş hem de. Bir tane. Aa, süper. İşte budur ya. Evet, hemen yiyelim bir tane. Harika olmuş bence. Şunlara bakar mısınız? Muhteşem görünüyor ya. Bir tane var ama bundan ya. Başka yok. Hep portakal var. Mandalina ağacı bir tanecik.
Hemen bir tane deneyelim.
Dene bakalım hadi. Ee, şey çok sever bunu.
Ata.
Ata çok sever. Ata düşmezsen iyi. <laughs> Yiyin bakalım. Ataya ver bakalım, bir tane sevecek mi?
Anne alsana.
Koy yere kızım. Güzel mi? Bakın bakayım tadına. Yere düştü artık, ellemeyin onu. Hayvanlar çünkü geziyorlar.
İkinci kez düşüyor. Anne.
Bakayım. Hmm. Hmm. Efsane. Wow, çok tatlı. Aman tanrım, hepsini toplayalım. <laughs> Çabuk getir çuvalı.
Oo, bir sürü. Evet, doldur bebeğim. Aferin sana. Ada da bir yandan kesiyor portakalları.
Zor mu anne?
He? Allah.
Zor mu?
Ya şey, yapraklar çok sık ve çok sert. O yüzden ata nereye gidiyorsun?
Hı.
Bir de şey sert yani, dikkat etmek lazım. Ve çok sıkı.
Yiğit. Ben de yine topladık.
Hmm. Topladınız mı mandalina? Şimdi çok yorulduk. Birazcık mandalina yiyelim. Vallahi yorulduk yani. Ha. Üç çuval neredeyse portakal topladık.
Evet.
Evet, e, öğle yemeğimizi mandalina ile yaptık. Çok lezzetli ve tatlıydı bizim için. Gerçekten doyurucu oldu. C vitaminli öğle yemeği yemek gerçekten güzel. Değil mi çocuklar? Özellikle de çocuklar için.
Evet.
<laughs> Yemek seçen çocuklar için. Oy oy oy, aşkım da gelmiş. Yoruldun mu bebeğim? Ah, kıyamam ben kocacığıma. <laughs> Aşkım, biz de öğle yemeği yiyoruz. Yer misin hayatım? Öğle yemeğimizi bununla yaptık.
Öyle öyle yemeği mi olur ya?
<laughs> Vallahi bize göre çok güzel. Seni doyurmak zor bir iş ama.
Evet.
Hayvanlardan daha zor vallahi seni doyurmak. <laughs> Çöpleri mi attın?
Evet. Çekil bakalım. Pis.
Oo.
Çuvalları almam lazım.
Tamam. Evet. Şimdi hayvanlar için aldığımız samanları çıkartıyoruz arabadan. Ne kadar aldın bacım onları? <laughs>
Kaç pazarlık yaptık ya.
Evet.
otuza aldım tanesini. otuz beş dedi.
Evet.
otuza aldım iki tanesini altmış.
Bayağı pahalı ya saman.
Allah'ın samanı.
Vallahi ya, yazık günah yani.
otuz.
İşte. Allah. <laughs>
Bunları sezonunda toplu alması lazım.
Evet.
Ya da tarla kiralayacaksın, kendin yapacaksın.
Evet, en güzeli aslında ama işte o da uğraşmak istiyor. Emek istiyor. O da masraf. Öyle olsun.
Traktör olması lazım.
Evet, öyle olsa herkes kendi samanını kendi yapardı sonuçta.
Atla eşeğin besi yemi.
Aynen.
Bunu şimdi oraya götürmem lazım.
Hadi sırtlan götür.
Of, sırtımda ağrıyor. Bunu ama kal- kaldırmam lazım ya.
Dikkat et ama terin korum, kurumaz.
Ben bunda uyurum. Ben bunun üstünde uyurum.
<laughs> Uyu.
Nasıl kaldıracağım?
<laughs>
Ve bunu bir odaya yığacağım böyle.
Deme ne güzel olur.
Kokusu. Kokusu da çok iyi.
Oo, patlamasın aşkım o. Dikkat et. Ay vallahi zor işler ya bu işler.
Niye buraya getirdik ki biz?
Oo. E, arabanın içindeydi.
Kapıyı aç ada bana koş.
Koş koş anneciğim. Koş. Ata da açacakmış. Dikkat edin, ata da açacak. <laughs> Ata kızıyor ben açmadım diye.
Çekil çekil.
Yarış yapıyorlar aralarında.
Yürü gir içeri.
Abla kardeş savaşı. <laughs> Bir ağaç var. Biz çocukken ye.
Hatta anneannemle anneannemin ee, şey şeyde vardı.
Bunun adı neydi ben bilmiyorum. Bu şeye benziyor. Ee, bunun adı bilen varsa yorumlara yazabilir mi ya? Ben gerçekten ne olduğunu bilmiyorum adını yani. Bunlar yeniyor herhalde.
Hatta hatta e, anneannemin
Ben yerdim bunları. Bakayım. Aynen. Bunlar yeniyor. Hmm.
hatta anneannemin orada vardı, ye, yemiştik. Ben sevmemiştim.
Evet. Uy.
Ya zaten hiçbir şey sevmiyorum ya.
Biz şimdi limon ağaçlarının oraya geldik. Limon toplayacağız. Hadi Ada göster kendini.
Anne!
Ada bize reçine gösterecekmiş. Burada ağacın bir sürü reçineleri var.
Burada aslında daha büyükler vardı.
Oo, bayağı reçinesi var.
Ama e, şeyden düşmüş.
Aa.
Anne bak resmen şu kadar, abartmıyorum, şu kadar şurada reçine vardı.
Ne o anneciğim? Gerçekten mi? Ne? Aa bak burada da var. Bak gördün mü kocaman reçineleri.
Evet.
Ay harika ya.
Evet.
Nasıl güzel kokuyor. Bakayım. Oh harika. Evet. Oy anneciğim sen yardım mı ediyorsun babana? Oo bayağı bir top şey yapmışsın. Aşkım bayağı iyi. Harikasın. Ellerine kollarına ayaklarına sağlık.
Yardımcım nasıl?
Yardımcın efsane. Çok tatlı. Lokum gibi bir yardımcım var. <laughs> Evet. Bitti mi?
Yok, şunu da yapacağım.
Neleri yapacaksın?
Bunu da yapacağım. Bu kadar yeter mi?
Tamam. Yeter ya, ne yaptın? Tabii yeter.
Bak sen bunu hiç görmemiştin.
Ne o? Aa o ne be?
Çiviyle yarmamı gördün mü hiç?
Yok görmedim.
İzleyicilerimize de gösterelim.
Tamam.
Bak şimdi çekil, şu tarafa geç.
Vay be, ilk kez görüyorum böyle bir şey ya. Ben hiç... Ne zaman aldın sen bunu?
Aldım ya geçen.
Dikkatimi çekmemiş.
Biraz köreldi ama. Ucu biraz köreldi.
Hayır.
Ah, bak bak.
Evet evet. Ana anam harika. Wow, çok iyi.
Arkada yapıyor.
<laughs> Bayıldım. O da yapıyor.
Çivinin gücü.
<laughs> Harika, ellerine, kollarına ve ayaklarına sağlık. Teşekkür ederiz. Evet, bugün de böyle oldu. Ee, portakal topladık, limon topladık, zeytin yaprağı topladık. Güzel ve verimli bir gün oldu. Ata da bize yardım etti. Şimdi onun uyku saati geldi. Artık onu uyutmam lazım. Bugün yorulduk bayağı bir. Şimdi öğle vakti, artık dinlenmemiz lazım. Canımız çıktı vallahi, değil mi Adacığım?
Evet.
Peki o zaman hepinizi sevgiyle kucaklıyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Ee, kanalımıza abone olmadıysanız lütfen olun. Bir de beğeni e, basmayı unutmayın lütfen.
Ve yorum.
Gerçekten bizim için çok kıymetli beğenileriniz. Hoşça kalın. Bay bay.